Yeşilçam'ın en sevilen yüzlerinden biri. Sıcakkanlılığı, doğal oyunculuğu ve unutulmaz karakterleriyle milyonların hafızasında yer edinen bir isim Ahmet Arıman. Hayta İsmail rolüyle girdiği gönüllerde yıllar içinde hem özel hayatıyla hem de sanat yolculuğuyla Türkiye'nin kalbinde yaşamaya devam etti. İşte acısıyla, tatlısıyla gerçek bir Yeşilçam hikayesi. Ahmet Arıman'ın hayatı. Ahmet Arıman yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz elli beşte İstanbul'un Fatih semtinde dünyaya geldi. yedi yaşında ailesiyle birlikte Bakırköy'e taşındı ve tam kırk yıl boyunca aynı semtte yaşamını sürdürdü. Müziğe olan ilgisi küçük yaşlarda başladı. Babasının Almanya'dan getirdiği melodika sayesinde ilk kez notalarla tanıştı. Ardından org çalmaya ilgi duydu ve bunun için eğitim aldı. Babası onun yeteneğini fark edince Ahmet'i orga yönlendirdi. bin dokuz yüz yetmişli yılların başında kendi imkanlarıyla bir orkestra kurdu. Hatta bu süreçte Hey dergisine oruçluyum, iş arıyorum diye ilan verdi. Beklediği cevap geldi ve bir orkestrayla çalışmaya başladı. İşte o sırada çıktıkları bir turnede hayatını değiştirecek bir kişiyle tanıştı. Münir Özkul. Turne dönüşü Özkul Ahmet'i ofisine çağırdı. Burada ona Hababam Sınıfı filminde oynayacağını ve Hayta İsmail karakterini canlandıracağını söyledi. Yönetmen Ertem Eğilmez bu rolle ilgili doğru kişiyi henüz bulmamıştı. Münir Özkul ise Ahmet Arıman'ı önermişti. Ahmet Arıman bu rolle milyonların sevgilisi oldu. Hababam Sınıfı serisinde Münir Özkul, Adile Naşit, Tarık Akan, Kemal Sunal, Şener Şen gibi dev isimlerle kamera karşısına geçti. Bu onun için bir dönüm noktasıydı. Bir röportajında şöyle diyordu. Hababam Sınıfı'nın bu kadar sevilmesinin birçok nedeni var. Hikayesi çok güzel, kadro çok güçlü ama bence en büyük etken Kemal Sunal'dı. Onsuz bir Hababam düşünülemez. Bu film bize maddi değil ama büyük manevi katkı sağladı. Filmdeki ilk sahnesi sıraların altına kaçtığı sahneydi. Bu sahne gerçekten de askerdeyken izni geldiğinde çekilmişti. Ertem Eğilmez Ahmet izinden gelince uğrasın, elbiselerini getirsin diye not bırakmıştı. O gün evine uğrayıp sete geçti. Meğer ona özel bir sahne yazılmıştı. Böyle insanlar başka bir jenerasyondu diyerek o dönemin oyuncularına hayranlığını dile getiriyordu. Hababam Sınıfı'nın ardından Bizim Aile, Gülen Gözler, Neşeli Günler, Sultan gibi Yeşilçam'ın unutulmaz filmlerinde rol aldı. Oyunculuğunu sürdüren Arıman İkinci Bahar, Hayalköy, Koçum Benim, Büyük Buluşma, Öyle Bir Geçer Zaman Ki, Galip Derviş, Kertenkele, Poyraz Karayel gibi birçok dizide yer aldı. Sanatla sadece oyunculukla değil, müzikle de ilgilenmeye devam etti. Yıllarca çeşitli lokallerde müzisyenlik yaptı.
Yıllar önce evlendi ve bu evlilikten iki kızı oldu. bin dokuz yüz doksan dokuzda boşandı. Fakat özel hayatı ilerleyen yıllarda magazin gündemini meşgul edecek bir evlilikle tekrar dikkatleri üzerine çekti. iki bin on yedi yılında kendisinden otuz dokuz yaş küçük olan yirmi üç yaşındaki Kader Kaynak'la evlendi. Öyle ki kayınvalidesinden yirmi iki yaş büyüktü. Kader Hanım iki bin on altıda Hababam etkinliğine çocuğuyla birlikte gelmişti. Ahmet Bey'le de oradan tanıştılar. Daha sonra Facebook üzerinden mesajlaşmaya başladılar. İlk tanıştıklarında Kader Hanım evliydi. Ama Arıman bunun farkında değildi. Kader Hanım daha sonra boşandı. Ahmet Arıman Posta Gazetesi'nden Canan Dan Yıldız'a verdiği röportajda yaşadıklarını açık yüreklilikle anlattı. Sabah mesaj, akşam mesaj. Kıskançlık, aramalar, sistemler. Bir gün buluşmaya karar verdik. Çocuğuyla geldi. Çocuğu kucağıma aldım, ağlar mı dedim. Çok etkilenmiş. Yaşlı gelmedim ona demek ki. İlişkileri ilerledi ve evlilik kararı aldılar. Ancak bu karar ailesinde gerginliklere yol açtı. Özellikle Ahmet Arıman'ın kızları bu evliliğe karşıydı. Bu yüzden evlenirken evlilik sözleşmesi yapıldı. Bu konuda da Arıman açık konuştu. Ben bekar bir adamım. Görüştüğüm kadınlar oldu ama ilk görüşte aşık olmadım. Kader ilk evliliğini evlendirme programında tanıştığı biriyle yapmıştı. Orada da şiddet gördüğünü söylüyordu. Ailesiyle de çok sıkıntılar yaşıyordu. Evi terk ettiğinde beni arıyordu. Gel beni al, nereye gideceğim diyordu. Rüzgar nereye götürürse ben oraya gidiyorum. Evlendikten sonra da zorluklar bitmedi. Kader Hanım'ın önceki eşi Arıman'ı tehdit etti. Ben iki yüz elli altı dua bilirim diyerek evlerine polisle geldi. Arıman bir dönem yuvalarını toparlamaları için kadının eski eşine bile akıl verdi. Kızlarıyla arası açıldı. Özellikle büyük kızı Kader Hanım'ın onlarla tanışmasından sosyal medyadan babanızla evleneceğiz yazması üzerine ilişki gerildi. Yine de Ahmet Arıman her şeye rağmen aşkına sahip çıktı. Bir başka yönü de koyu bir Fenerbahçe taraftarı olmasıydı. iki bin on üçte Ersin Demirel'e verdiği röportajda şöyle demişti. Doğuştan Fenerbahçeliyim. Ertem Eğilmez de hasta Fenerbahçeliydi. Maç kaybedilince ertesi gün sette çıt çıkmazdı. Tarık Akan, Kemal Sunal, Halit Akçatepe, Tuncay Akça, Ayşen Gruda, Müjde Ar hepsi Fenerbahçeliydi. Bizim kadro neredeyse sarı lacivertti. Fenerbahçe deyince aklıma gelen ilk şey Atatürk'tür. Atatürk sevdalısıyım. Bu yüzden Fenerbahçe forması bana çok özeldir. Her giyen ona yakışır şekilde davranmalı der.
Ahmet Arıman, Yeşilçam'ın samimi yüzlerinden biri oldu. Hayta İsmail'le girdi hayatımıza ama arkasında çok daha derin bir hikaye taşıdı. Sanata, dostluğa, aşka ve hayata bağlı bir adamdı. Hem ekranlarda hem de gerçek hayatta. O bir oyuncuydu, müzisyendi, aşıktı ve bir babaydı. Ve tüm bunların ötesinde o Yeşilçam'a bir ömür vermiş koca yürekli bir insandı. Kendisine sağlıklı ve uzun bir ömür dilerken videomuzun sonuna geliyoruz. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.